Düzce Valiliği, Düzce Belediyesi ve Düzce T S O, bacasız sanayi turizmle alakalı çalışmalar başlattı. Vatandaşlara bu çalışmalar hakkında ne düşündüklerini, Düzce'de turizmin gelişmesi için neler yapılabileceğini sorduk.
Vahdettin Çevik. Ee, Valla Düzce için hayırlı uğurlu olsun. Yani güzel bir şey yapmaya başladılar. Hele hele şu Asarsu deresindeki o proje, işte o faaliyete girerse o zaman e, turizme Düzce'yi kazandırmış olur.
Evet. Peki Düzce'nin turizmde yerini alması için hani ne gibi şeyler daha fazla yapılabilir, çalışmalar?
E, daha fazla turizmle ilgili biraz da yani Düzce kendi insanımız biraz da yani e, bununla ilgilenmesi lazım. Yani kendini değiştirmesi lazım halk olarak. Yani temizlik, yani toplum olarak iyi bakış, iyi görüş. Yani.
Ben Ali Arda Yetkin. Bence oldukça mantıklı bir e, olay. E, bu Dilovası'nda yaşanan şeyleri göz, düşündüğümüz zaman e, Kocaeli'de fabrika bacalandırması bence önemli bir husus. Sonuç olarak burası da yeni bir Kocaeli, Sakarya, İstanbul, Bursa kadar olmasa da sanayi şehri kendi merkezinde. Buradaki bacalandırma bence önemli bir husus yani. Bence Düzce'nin potansiyeli iyi. Yani sonuç olarak burası off-road merkezi, işte ne bileyim yamaçları olsun, e, paraşütleri olsun, işte e, raftingleri olsun. Ancak bu potansiyelin üzerine çok düşünmüyor bence. Yani Düzce hakkında daha iyisi yapılabilir. Biraz daha Düzce'ye bence yatırım mı gerekli yoksa reklam mı gerekli bilmiyorum. Ancak Düzce'nin potansiyeli bence var.
Satılmış arı. Şimdi ben bir senedir buradayım. Ee, yani turizmle alakalı olan yerleri gezdim. Bayağı güzel gelişmeler var.
Peki sizce daha fazla ne yapılabilir Düzce'nin turizmi açısından?
Ee, bana göre e, reklam çok az Düzce için. Yani e, belirli yerlerde tanınıyor, belirli yerlerde tanınmıyor. Şimdi benim İsrailli bir arkadaşım vardı. Ee, <clears throat> yani burada gezdirdim onu. Bayağı yerler gezdirdik. Dedi ki biz bunların hiçbir tanesini bilmiyoruz. Yani o açıdan bence yani tanıtım çok önemli.
Ben Mahmut Ünal, Düzce merkezde oturuyorum. Vallahi ben bilmiyorum, haberim olmadı yani. Yapılırsa iyi, iyi derim ben yani. Ama tabii güzel şeyler yani gerekir. Olması lazım şeyler. Mesela bir sürü şelalelerimiz var, mağaralarımız var. Değil mi? Ormanlarımız var, küçük şelaleler var. Bunlardan başlanabilir. Yani işin gerçeği. Bir sürü şelale mağaralarımız var. Sarıkaya mağarası var. Yığılca bize bağlı. Ee, yine yukarıda şelalelerimiz var birkaç tane. Buralardan başlanabilir. Yani turizm denince Denizi saymıyorum. Deniz bilinen bir şey.
Ben Nevzat Özdemir. Çalışmalar güzel, yani turizme açılması lazım Düzce. Yani bunda dediği gibi arkadaşın çok güzel değerli yerlerimiz var. Yani turizme açılması açısından eğer olursa başarırsa mükemmel bir şey.
Peki ne tür çalışmalarla yapılabilir bu sizce?
Ya bu göl mesela, göl bile turizme açılacak bir konumda. Yani göl, Efteni Gölü gibi bir değerimiz var, bataklık olmuş. Yani buraya bir çalışma olup burayı turizme açabilirler. Birinci derece, Güzeldere Şelalesi var. Kardüz Yaylası gibi bir değerimiz var. Yani Samandıra Şelalesi var ve burada yukarı çıkmak için Güzeldere Şelalesi'ne veya da yani teleferik sistem bile kurabilecek konumdayız yani. Burada konum var. Ama bunun maddi giderleri vardır, başka şey, onu da yetkililer değerlendirecektir. Ama yani Düzce'nin turizmde ben çok ili geçeceğini tahmin ediyorum. Yani bugüne kadar yapılmadığı geç kalmış bir şey.
Peki Akçakoca ile alakalı ne düşünüyorsun?
Akçakoca turizmin gö- göz bebeği. Yani tabii ki orada yapılması gereken sahilde çalışmalar var. Yani bir görüntü kirlilikleri önlenmesi lazım. Yani Akçakoca sahilinin daha çok böyle vatandaşın gidebileceği yerlerin yani görüntü kirliliğinden temizlenmesi lazım. Vatandaşa da açılması lazım. Yabancı turizm açıldı, turizm açıldığı gibi.
Zahit Özyazgan. Burası zaten turizm yeri. Eğer bunun için bir öncülük yapıyorlarsa, yapacaklarsa bize, biz daha çok memnun oluruz. Çünkü burası gibi çoğu yerde de hep yerde gidip bir eğlenecek, gelecek yer ondan sonra yok. Keşke böyle bir çalışma yapsalar.
Peki e, daha fazla hani turizmin canlanması için ne gibi çalışmalar yapılabilir Düzce için?
Şimdi ekseri bizim burası bak orman bölgesi şeyde çok turistik yerlerimiz var. Gidip bu yerlere bir çalışma yapın. Mesela burada var bak Karduzu rahat yüzme bu, bu şey gibi aynı oralarda olur. Al geç bu Aksu Göl tarafımıza dünya kadar boş hazine yerleri var. Oraya bir milli park yapılabilir. Ondan sonra bir teşkilat yapılabilir. Niye bizim yapılacak çok yerlerimiz var. Bunu dolaşanlar görürler hepsi. Bunda bir şey yok. Ondan sonra keşke böyle bir çalışma yapsalar. Keşke bir çalışma yapsalar. Çok memnun. Sonra zaten bizim belediye reisimizden de şeyde de bunun bir şeyler yapıyor yine. Memnunuz yani. Valimizden de memnunuz.